Merhaba sevgili kardeşlerim. Şimdi canlı yayına geçiyoruz. Ondan önce paylaşım yapayım. Evet kardeşler, bu akşam e, Vahiy kitabından e, Vahiyimiz e, başlığı e, Büyük Fahişe Babil'in e, yıkılışı ve Gökteki Sevinç üzerine. on yedinci bölümden başlıyoruz. Yedi tası alan yedi melekten biri gelip benimle konuştu. Gel dedi. Sana engin suların kenarında oturan büyük fahişenin çarpı, çarptırılacağı cezayı göstereyim. Dünya kralları onunla fuhuş yaptılar. Yeryüzünde yaşayanlar onun fuhşunun şarabıyla sarhoş oldular. Bundan sonra melek beni ruhun yönetiminde çöle götürdü. Orada yedi başlı, on boynuzlu, üzeri küfür niteliğinde atlarla kaplı, kırmızı bir canavarın üstüne oturmuş bir kadın gördüm. Kadın mor ve kırmızı giysilere bürünmüş, altınlar, değerli taşlar, incilerle süslenmişti. Elinde iğrenç şeylerle, fuhşunun çirkeflikleriyle dolu altın bir kase vardı. Alnına şu gizemli ad yazılmıştı: Büyük Babil, dünya fahişelerinin ve iğrençliklerinin anası. Kadının kutsalların ve İsa'ya tanıklık etmiş olanların kanıyla sarhoş olduğunu gördüm. Onu görünce büyük bir şaşkınlığa düştüm. Melek bana neden şaştın diye sordu. Kadının ve onu taşıyan yedi başlı, on boynuzlu canavarın sırrını ben sana açıklayayım. Gördüğün canavar bir zamanlar vardı ama şimdi yok. Biraz sonra dipsiz derinliklerinden çıkacak ve yıkıma gidecek. Yeryüzünde yaşayan ve dünya kurulalı beri adları yaşam kitabına yazılmamış olanlar canavarı görünce şaşacaklar. Çünkü o bir zamanlar vardı, şimdi yok. Ama yine gelecek. Bunu anlamak için bilgelik gerek. Yedi baş, kadının üzerinde oturduğu yedi tepedir.
Aynı zamanda yedi kraldır. Bunların beşi düştü, biri duruyor. Öteki ise henüz gelmedi. Gelince kısa süre kalması gerek. Yaşamış ama şimdi yok olan canavarın kendisi sekizinci kraldır. O da yedilerden biridir ve yıkıma gitmektedir. Gördüğün on boynuz henüz egemenlik sürmemiş on kraldır. Canavarla birlikte bir saat egemenlik sürmek üzere yetki alacaklar. Düşünce birliği içinde olan bu krallar güçlerini ve yetkilerini canavara verecekler. Kuzuya karşı savaşacaklar. Ama kuzu onları yenecek. Çünkü kuzu Rablerin Rabbi, kralların kralıdır. Onunla birlikte olanlar çağrılmış, seçilmiş ve ona sadık kalmış olanlardır. Bundan sonra melek bana şu gördüğün sular, fahişenin kenarında oturduğu sular, halklar, toplumlar, uluslar ve dillerdir dedi. Gördüğün canavarla on boynuz fahişeden nefret edecek, onu perişan edip çıplak bırakacaklar. Etini yiyip kendisini ateşe, ateşte yakacaklar. Çünkü Tanrı amacını gerçekleştirme isteğini onların yüreğine koymuştur. Öyle ki Tanrı'nın sözleri yerine gelinceye dek krallıklarını canavara devretmekte söz birliği edecekler. Gördüğün kadın dünya kralları üzerinde egemenlik süren büyük kenttir. Bundan sonra büyük yetkiye sahip başka bir meleğin gökten indiğini gördüm. Yeryüzü onun görkemiyle aydınlandı. Melek gür bir sesle bağırdı. Yıkıldı, büyük Babil yıkıldı. Cinlerin barınağı, her kötü ruhun uğradığı, her murdar ve iğrenç kuşun sığınağı oldu. Çünkü bütün uluslar azgın fuhşunun şarabından içtiler. Dünya kralları da onunla fuhuş yaptılar. Dünya tüccarları onun aşırı sefaatiyle zenginleştiler. Gökten başka bir ses işittim. Ey halkım diyordu. Onun günahlarına ortak olmamak, uğradığı belalara uğramamak için çık oradan. Çünkü üst üste yığılan günahları göğe erişti. Ve Tanrı onun suçlarını anımsadı.
Babil nasıl davrandıysa karşılığını ona aynen verin. Yaptıklarının iki katını ödeyin. Hazırladığı kaseden içkinin, hazırladığı kasedeki içkinin iki katını hazırlayıp ona içirin. Kendini yücelttiği, sefahate verdiği oranda ızdırap ve keder verin ona. Çünkü içinden diyor ki, tahtında oturan bir kraliçeyim, dul değilim, asla yas tutmayacağım. Bu nedenle başına gelecek belalar, ölüm, yas ve kıtlık bir gün içinde gelecek. Ateş onu yiyip bitirecek. Çünkü onu yargılayan Rab Tanrı güçlüdür. Kendisiyle fuhuş yapan ve sefahette yaşayan dünya kralları onu yakan ateşin dumanını görünce onun için ağlayıp dövünecekler. Çektiği ızdıraptan dehşete düşecek, uzakta durup vay başına koca kent, vay başına güçlü kent Babil, bir saat içinde cezanı buldun diyecekler. Dünya tüccarları onun için ağlayıp yas tutuyor. Çünkü mallarını satın alacak kimse yok artık. Altını, gümüşü, değerli taşları, incileri, ince keteni, ipeği, mor ve kırmızı kumaşları, her çeşit kokulu ağacı, fil dişinden yapılmış her çeşit eşyayı, en pahalı ağaçlardan tunç, demir ve mermerden yapılmış her çeşit malı, tarçın ve kakule, buhur, güzel kokulu yağ, günlük, şarap, zeytinyağı, ince un ve buğdayı, sığırları, koyunları, atları, arabaları ve köleleri, insanların canını satın alacak hiç kimse yok artık. Diyecekler ki, canın çektiği meyveler elinden gitti. Bütün değerli ve göz alıcı malların yok oldu. İnsanlar bunları bir daha göremeyecek. Babil'de bu malları satarak zenginleşen tüccarlar, kentin çektiği ızdıraptan dehşete düşecekler. Uzakta durup ağlayacak, yas tutacaklar. Vay başına, vay diyecekler. İnce keten ve mor kırmızı kumaş kuşanmış. Altın, değerli taş ve incilerle süslenmiş koca kent. Onca büyük zenginlik bir saat içinde yok oldu. Gemi kaptanları, yolcular, tayfalar, denizde çalışanların hepsi onu yakan ateşin dumanını görünce uzakta durup koca kent gibisi var mı diye feryat ettiler.
Başlarına toprak döktüler. Yas tutup ağlayarak feryat ettiler. Vay başına koca kent, vay! Denizde gemileri olanların hepsi, onun sayesinde onun değerli mallarıyla zengin olmuşlardı. Kent bir saat içinde viraneye döndü. Ey gök, kutsallar, elçiler, peygamberler! Onun başına gelenlere sevinin. Çünkü Tanrı onu yargılayıp hakkınızı aldı. Sonra güçlü bir melek değirmen taşına benzer büyük bir taşı kaldırıp denize atarak şöyle dedi. Koca kent Babil'de işte böyle şiddetle atılacak ve bir daha görülmeyecek. Artık sende lir çalanların, ezgi okuyanların, kaval ve borazan çalanların sesi hiç işitilmeyecek. Artık sende hiçbir el sanatının ustası bulunmayacak. Sende artık değer, değirmen sesi duyulmayacak. Artık sende hiç kandil ışığı parlamayacak. Sende artık gelin güvey sesi duyulmayacak. Senin tüccarların dünyanın büyükleriydi. Bütün uluslar senin büyücülüğünle yoldan sapmıştı. Peygamberlerin, kutsalların ve yeryüzünde boğazlanan herkesin kanı sende bulundu. Bundan sonra gökte büyük bir kalabalığın sesini andıran yüksek bir ses işittim. Haleluya diyorlardı. Kurtarış, yücelik ve güç Tanrımıza özgüdür. Çünkü onun yargıları doğru ve adildir. Yeryüzünü fuhşuyla yozlaştıran, büyük fahişeyi yargılayıp kendi kullarının kanının öcünü aldı. İkinci kez Haleluya, onun dumanı sonsuzlara dek tütecek dediler. yirmi dört ihtiyarla dört yaratık yere kapanıp Amin, Haleluya diyerek tahta oturan Tanrı'ya tapındılar. Sonra tahttan bir ses yükseldi. Ey Tanrımızın bütün kulları, küçük büyük ondan korkan hepiniz, onu övün. Ardından büyük bir kalabalığın gürül gürül akan suların güçlü gök gürlemelerinin sesine benzer sesler işittim. Haleluya diyorlardı. Çünkü her şeye gücü yeten Rab Tanrımız egemenlik sürüyor. Sevinelim, coşalım, onu yüceltelim. Çünkü kuzunun düğünü başlıyor. Gelini hazırlandı. Giymesi için ona temiz ve parlak ince keten giysiler verildi. İnce keten kutsalların adil işlerini simgeler. Sonra melek bana yaz dedi.
Ne mutlu kuzunun düğün şölenine çağrılmış olanlara. Ardından ekledi, bunlar gerçek sözlerdir. Tanrı'nın sözleridir. Ona tapınmak üzere ayaklarına kapandım ama o sakın yapma dedi. Ben de senin ve İsa'ya tanıklığını sürdüren kardeşlerin gibi bir Tanrı kuluyum. Tanrı'ya tap. Çünkü İsa'ya tanıklık peygamberlik ruhunun özüdür. Amin. Evet kardeşler, dediği gibi bunlar gerçek sözlerdir. Tanrı'nın sözleridir. Ne mutlu kuzunun düğününe çağrılmış olanlara. Ne mutlu kuzunun düğününe çağrılmış olanlara. Kardeşler, kuzunun düğününde büyük şölen olacak. O şölende hepimiz olalım. Bunlar gerçek sözlerdir. Bunlar Tanrı'nın sözleridir. Tanrı sizi hepinizi çağırıyor o düğün şölenine. Amin. Rab sizleri bereketlesin. Lütfuyla sizi elinde tutsun. Amin.